Arkadaşlar merhaba. Ahgaz'ın bilançosuna bakacağız. Evvela şirketimiz enflasyon muhasebesi yapmış. Bu nedenle bir önceki çeyrekle değil, kendisiyle aynı olan bir yıl önceki çeyreğe, yani on ikiden on ikiye ölçeceğiz arkadaşlar. Evvela bir yetkinliklerden bahsedelim. Nakit döndürme süresinde değişen bir şey yok geçen yıla göre arkadaşlar. Net işletme sermayesinde ciddi açık var. Net borç yok. Ancak e, nakitler çeyreklikte beş yüz sekiz milyon azalarak dört milyar yedi yüz elli yedi milyona e, gerilemiş arkadaşlar. E, yani nette nakit düşmüş ama hala e, nakit, yani likit var, yani bunu söyleyeyim. Net yabancı para pozisyonu bir milyar yedi milyon, o da öz kaynaklarının yüzde altı nokta on yedisi kadar ekside arkadaşlar. Dövizdeki yükselişin kısmi negatif etkisi olur. Nakit akışında şu an için sorun yok. Çeyreklikte herhangi bir yatırım görünmüyor. Stoklar yüzde on beş oranında azalmış. Bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim <clears throat> e, faaliyetlere. Hasılattan başlayacağız. Dediğim gibi enflasyon muhasebesi yaptığı için e, bir yıl öncekiyle kıyaslayacağız. Şimdi arkadaşlar geçen yıl bu zamanlar e, şirket her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde beş yüz yetmiş üç nokta altmış altı oranında hasılat yaparken şu anda bu oran kırk bir nokta altmış ikiye gerilemiş. Çok ciddi bir kayıp yaşamış arkadaşlar. Ee, yine FAVÖK'e baktığımızda geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde kırk sekiz nokta doksan FAVÖK üretirken şu anda bu oran kuşa dönmüş. üç nokta kırk üç olmuş. Orada da çok ciddi hırpalanma var. Net kâra bakarsak geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde doksan altı nokta yirmi sekiz oranında bir net kar yaparken şu anda bu oran yedi nokta elli üçe gerilemiş. Burada da olaylar aşağı doğru. Çeyreksel öz kaynak büyümeye bakınca yeniden değerlendirme yapmış mı evvel oraya bakalım. Evet, yapmış arkadaşlar. Bu çeyrek yüzde dokuz nokta yirmi dört oranında yapmış. Yıl bazında da toplam yüzde on dört nokta kırk beş. Geçen yıl bu zamanlar e, yüz altmış üç nokta yetmiş beş yapmış. Yıl bazında da yüzde iki yüz doksan dört yapmış. Şimdi çeyreklik öz kaynak büyümesine gelirsek geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre yüzde üç yüz on iki nokta on iki oranında bir artış kaydederken şu anda bu oran otuz üç yirmi ikiye gerilemiş. Burada da bir aşağı yönlü bir kayıp var arkadaşlar.
Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl bu zamanlar yıllık öz kaynak büyümesi yok arkadaşlar. Şu anda seksen beş nokta otuz üç. E, halka arz fiyatı beş yirmi sekiz ya da halka arzdan sonraki ilk tavanı beş yirmi sekiz, artık ona bakarsınız. beş yılın en düşük F K'sı, yani kendisinin zaten beş yıl içerisinde yokmuş ama gördüğü en düşük F K on elli beşmiş. Şu anda on bir yetmiş dörtte bir nokta bir e, yük daha fazla arkadaşlar en düşüğüne göre. beş yılda gördüğü en düşük piyasa değeri defter değeri bir otuz ikiymiş, şu anda iki yirmi üçte, o da yaklaşık bir altmış dokuz yukarıda. Halka açıklık oranı yüzde yirmi beş, ideal bir rakam bence. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi sıfır nokta elli altı olmuş. Bu en fazla gitse gitse sıfır nokta yedi civarı falan olur. Zaten ne kaldı ki şunun şurasından muhatap arkadaşlar. Bir önceki çeyrek bilanço fiyatı on üç on üçmüş. Oradan bu yana altı yetmiş prim yapmış. Yani aslında reel anlamda zarar etmiş. Öyle değil mi? Enflasyon yüzde on beş olsa çeyreklik yarısı kadar bir getiri sağlamış. Demek ki götürü sağlamış. Yani bir çeyrekte eğer yüzde altı nokta yetmiş büyüyorsa böyle bir enflasyonda fiyat gitmemiş diyebiliriz. Zirve fiyatı on beş kırk dörtmüş. Oradan şu anda on dört sıfır bir. Oradan da yüzde dokuz yirmi dokuz aşağıda. E, F K'sına çarpanlara bakarsak F K on bir yetmiş dört, piyasa değeri defter değeri iki otuz dört, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de beş altmış bir olmuş arkadaşlar. Şimdi burada bir takım ölçümler yapacağız arkadaşlar. Ölçümüzün birisi altı yirmi yedi olan hisse başı düşen öz kaynak, yani o defter değeri ne kadar sürede fiyata erişir şu büyümeyle, seksen beş otuz büyümeyle, o da bir nokta üç yıl diyor arkadaşlar. O da yaklaşık on beş nokta altı, yani on altı yıla tekabül, aya tekabül ediyor. Dolayısıyla ben ne diyorum? üç aydan sonrası benim için sıkıntılı. Ben buna hava parası diyorum. Bu üç ayı geçmemeli. Neden üç ayı geçmemeli? Çünkü ben üç ayda bir bilançoya bakıyorum. Dolayısıyla üç aydan fazla hava parası vermem arkadaşlar. Ee, burada da hava parası maalesef on beş aya tekabül ediyor. Şimdi gelelim alternatif yatırım araçlarıyla kıyaslamaya. Şirketimizin birim başına düşen öz kaynak, yani defter değeri altı yirmi yedi. Onu biz yıllık büyümeyle çoğaltırsak, yani yüzde seksen beş nokta otuz üç oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin öz kaynaklarının ortağı olarak öz kaynaktan dolayı kazancımız beş lira otuz beş kuruş olacak. Yani bu beş lira otuz beş kuruşu kazanmak için biz ne vereceğiz, veriyoruz şirkete şu an? on dört lira sıfır bir kuruş. İşte onu faize yatırırsak yedi lira on beş kuruş. Onu yine herhangi bir e, duran varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz, enflasyondan kaynaklanan yedi lira elli yedi kuruş kazancımız olacak. Böyle durumlarda ne diyoruz? Olmamış diyoruz değil mi? Neden? Çünkü alternatif getirinin altında kaldığı için. Onun için olmamış diyoruz. Burada ne var sıkıntı? Sıkıntı şu. Defter değeri büyüme fiyat ilişkisi birbirinden kopuk.
Peki nasıl olması lazım? Bir denge olması lazım. Şimdi bu bilanço geçmişi gösteriyor, geleceği göstermiyor. Gelecek ayrı bir şey arkadaşlar. Size onu söyleyeyim. Şimdi sevgili arkadaşlar, eğer siz yaptıysanız bir çalışma, bu şirkete bir çalışma yaptıysanız ve ileride çok fazla büyüyecek diyorsanız ona göre pozisyon alırsınız. Yok olmaz diyorsanız ona göre pozisyon alırsınız. Yani siz bir yıl içerisinde bu şirketin yüzde yüz yirmi büyüyeceğini düşünüyorsanız, bakın değiştirelim bunu, büyümeyi. O zaman ne olur? Şirketin getirisiyle yağ, un, şeker, enflasyon getirisi eşit olur. O zaman bu fiyat da denge noktası olur. Haklı olursunuz. O zaman bu fiyat öyle bir şey olsaydı biz ne dedik? Denge oluşmuş. Yani ne ucuz ne e, pahalı dedik. Öyle söyledik. İskonto isteyin dedik sadece deseydik. Peki şöyle derseniz bu böyle büyümeyecek. Şu mevcut büyümeyi sürdürürse ne olur ya da aşağı gelirse işte o zaman mevcut büyüme olursa o zaman fiyatı değiştirelim. Fiyatı değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi o parayı, çünkü para miktarı azaldı. Un, yağ, şeker alırsanız şirketin getirisi de eşit olur. Bu da ikinci denge noktası. Demek ki buradaki defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisi arasındaki kopuklukta iki tane denge noktası varmış. Ya öz kaynak yüzde yirmi büyüyecek. Sen bunu diyorsan o zaman git bu fiyat normaldir. Yok böyle olmayacak. Daha da aşağı gelecek. Şu mevcut büyüme sürdürecek diyorsan o zaman da fiyatın makul, mantıklı yere gelmesi lazım. Matematik bize söylüyor. O da dokuz doksan bir arkadaşlar. Bu ikisinden biri. Ya yüz yirmi büyüyecek ya fiyat buraya gelecek. <clears throat> Peki fiyat buraya gelmezse ne olacak? Benim öyle bir iddiam yok ki. Fiyat buraya gelecek ya da gelmeyecek demiyorum. Bunu anlatmaya çalışmıyorum. Denge noktasını size söylüyorum. İddiam yok. Fiyat şuraya gelecek, şuraya gidecek. Öyle bir iddiada bulunmuyor. Ee, sevgili arkadaşlar. Çünkü ben fiyatla ilgilenmiyorum. Ben neyle ilgileniyorum? Değerle ilgileniyorum. Fiyatı trader alıp satıyor. Ama ben değer, bir değer yatırımcısı olarak değeri belirleyen şey ne? Değerli belirleyen şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli, enflasyon, faiz, değil mi? Ve alternatif getiri. İşte bütün bunların korelasyonu o değer oluşturur. O değer de matematik bize eğer sen böyle büyürsen böyle olmalısın veyahut da büyümeni çoğaltacaksın diyor. Matematik söylüyor. Sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu olmamış diyoruz. Neden? Ya yüzde seksen beş büyümüş. Olmuş mu? Evet doğrudur. Yüzde seksen beş büyümüş. Haklısın ama sen adamın bir liralık malına bir lira vermiyorsun ki. altı lira mı veriyorsun adama? Biz diyelim ki yüzde seksen beş büyümüş. Yok. Sen de altı liralık malına on dört lira veriyorsun. Yaklaşık iki yirmi üç katı yukarı mı veriyorsun? İşte onun için olmuyor zaten. Onun için diyoruz fiyat usturuplu gelecek. Yani piyasa değeri, defter değeri daha aşağı gelmesi lazım.
E bu bunu desteklemiyor. Böyle büyüyen şirket var mı? Var. E gidin bakın işte bir sürü şirket söyledik. Değil mi? Piyasa. Onlara niye vermiyorsun? Niye Aygaz'a vermiyorsun? Niye e, Tava vermiyorsun? Bundan daha fazla büyümüş. Niye onlara defter değerinin iki üç katını vermiyorsun da buna veriyorsun? Bunun özelliği ne? İşte bak. Değil mi? Şimdi arkadaşlar e, şunu anlatmak istiyoruz. Fiyatın nereye geleceğini bilmiyoruz. E, değeri açısından bu şirket e, bir değer yatırımcısının için uygun değil. Neden? Sen her halükarda beş lira kazanırsın ama enflasyon senin paranı eritir. Değil mi? Dolayısıyla sen enflasyonun ve faizin üstünde para kazanabilmelisin. Ya potansiyelini arttıracaksın ya fiyatın aşağı gelecek. Dolayısıyla bak daha önce dört yüz dört yüz büyümüş. Niye büyümüş? Yeni halka arz olmuş. Ee, rahatlamış. Öyle geniş geniş takılmış. Ama şimdi ne oldu? Şapka düştü, kel göründü değil mi? Şimdi seksen beşe indi. Burayı da sürdüreceği tartışma konusu. Sürdürüp sürdürmeyeceği tartışma konusu. Değil mi? O zaman ne yapacağız? Bu, bunu düşünmüyorsak yüz yirmi büyümeyi, o zaman fiyatın denge noktasında gelip en azından en azından oradan başlamanız lazım. Şu anda denge noktasında değil. E, olmamış diyorum tek kelimeyle. Bundan sonra karar sizin, alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Kar da sizin, zarar da sizin. Hem oradaki yazıyı gördünüz hem de e, bizzat ağzımdan söylüyorum. Buradaki yaptığım şey matematiksel çalışmadır. Geleceğe yönelik bir şey yapmıyorum. Siz yaparsınız, ona göre pozisyonunuzu alırsınız sevgili arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur. Bildirimleri açarsanız bu da sizin elinizde olur. Ee, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.